Evet arkadaşlar, şu anda S on beş Kuba BİM'den aldığımız elektrikli bisikletin gaz kolu montajını yapacağım. Şöyle üç kablolu bir tane bütün kablo buldum. Şu şekil, yine böyle siyah sargılı. Bu küçük uçları buradaki şu ufak sokete öyleymiş sanırım. Yani doğru olan buymuş, şu değil. Yassı olan değil. Şu beyaz sokete kırmızı siyah aynı şekilde kullanıp yeşile de sarıyı kullanacağım. Yani şöyle baktığınız zaman şu sargıyı açıyoruz. Evet arkadaşlar, buradan bunu bağladım. Şurada altta bir tane alyan civatası var. Şurada. Buradan bu kabloyu spiralin içinden geçirdim. Uçlarını açtım. Şimdi bunların bağlantısını yapacağım aynı bu şekil. Siyah, kırmızı, yeşile de sarı bağlayacağım. Yani böyle bulabildiğim için. Ee, bağlayayım, devam edeceğiz.
Efendim?
Evet, bağlantısını yaptık.
Ha? Aleykümselam.
Buradan kabloları bantladık. Buradan sarı, kırmızı ve siyah şekilde bağlantımızı yaptık. Ee, ondan sonra şuradan açıyoruz aynı şekilde. Şu anda üçe alayım. Evet, şimdi şuradan göstereyim size. Şunu durdurayım. Evet.